Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yufkadan beyti yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Bir tane soğanımı şu şekilde ilave edeceğim. Bunu çekip suyunu sıktıktan sonra kabıma alacağım. Bir tane kapya biber, iki tane çarliston biber. İsterseniz köy biberi ya da sivri biber de katabilirsiniz. Ben de bu malzemeler vardı, bunları kullandım. Soğanımı ve biberlerimi kabıma aldım. Üzerine yarım kilo da kıyma ilave ettim. Az yağlı. Bir tane yumurta. Baharatlarımı atıyorum. Toz biber, tuz bir tatlı kaşığı, karabiberle bir çay kaşığı, şöyle üç yemek kaşığı galeta unu. Bunların hepsini karıştıracağım. İç harcımı hazırladım. Bu biraz dinlensin. Diğer sosumuzu hazırlayalım. Yufkanın içine süreceğim sosumu hazırlıyorum. Bir tatlı kaşığı salça, yarım çay bardağı su, iki yemek kaşığı da sıvı yağ. Şimdi bunları güzelce açacağız. Şöyle yavaş yavaş. Bunu açtıktan sonra yufkalarıma süreceğim. İki tane yufkamı tezgahıma aldım. Şöyle ortadan ikiye böleceğim. Şöyle katlayarak şuraların tamamen açıldığından emin olalım. Şimdi hazırladığım sosumu bu yufkamın üzerine her yerine gelecek şekilde süreceğim. Sosumu sürdüm. Kenarlarından da şu şekilde katladım. Elime biraz şöyle sosumu, kıymamı alıp sosladığım yerlere şu şekilde yayıyorum. Bunu isterseniz bir poşetin içinde de rulo şeklinde yapabilirsiniz. Ama benim bu şekilde daha çok kolayıma geldiği için bunun her yerini kaplayacak şekilde bu uç kısımlarına yerleştireceğim. Şu şekilde şöyle saracağım. Bu böyle bir kenarda beklesin. Kesiyorum. Şu şekilde iki parmak gelecek şekilde kesiyorum. Önceden yağlamış olduğum tepsime dik olarak dizeceğim.
Şu şekilde dik dik kestiğim beytilerimi diziyorum. Tepsime dizdim beytilerimi. Orta kısmına da domates biber koydum. Bunun yanına közlenmiş domates biber olmazsa olmazıdır. iki yüz derecede açtığım fırına şimdi götürüyorum. Kızarana kadar pişecekler. Fırından çıkardım. Güzelce kızardı. Şimdi soslarımızı hazırlayacağız. Sos tavama iki yemek kaşığı sıvı yağını aldım. bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası. Bunu şu şekilde kavuracağım. Salçam kavruldu. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik suyumu ilave ediyorum. Kaynayana kadar bekleyecek burada. Karıştırıyorum güzelce. Sunum tabağıma aldım. Önce şöyle yoğurdunu gezdireceğim. Hazırladığım sosumu şöyle üzerine dökeceğim. Tereyağım da ocakta kızarıyor. Şimdi onu dökeceğim. Tereyağımı da kızdırdım. Şu şekilde tereyağımı da ilave ediyorum. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler. Allah'a emanet olun.